Çok güzel bir soru. Sırt ağrısı özellikle Rize'mizde çok sık görülen aort diseksiyonu, yani aort yırtılmasının ana belirtisidir. Özellikle iki kürek kemiği arasında şiddetli yırtılır tarzda bir ağrı olursa bununla ilgili acilen acil servislere 112'ye mutlaka başvurmalarında fayda var.
Kalp krizi ve diğer dolaşım sistemi hastalıklarla ilgili nasıl belirtilerle hastalar size başvuruyorlar genellikle?
İlk başta tabii şu çarpıcı gerçeği söylememizde fayda var. Kalp krizine bağlı ölümlerin %50'si hiçbir belirti vermiyor daha öncesinde. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Kalp krizi öncesi hastalarımızda uyarı oluyor. Ne oluyor mesela? Göğüs ağrısı olabilir. Ana belirtisidir. Kalp krizinde daha çok burada şu elimle gösterdiğim yerde baskı tarzında terlemeyle birlikte, nefes darlığıyla birlikte göğüs ağrısı semptom olarak en çok karşımıza çıkan şey. Göğüsü ağrır, bu ağrı burayı sızlatır.
Sol kol mu ağrır hocam?
Sol kola daha çok vurur, çeneye vurur. Bu damarın krizlerinde de belirtiler silik olabilir. Bunlarda mide bulantısı, karın ağrısı, hazımsızlık ve şişkinlik de olabiliyor maalesef. Bunların da hem atlanması çok sık oluyor hem de hastaların krizden şüphelenmeyip evde beklemesine neden oluyor.